kardır yan üstümüze geçeden yağmurlu karanlık bir düşünceden Orman uğultusuyla birlikte ve dört nala dümdüz bir mavilikte kar yayıyor üstümüze inceden Sesi nerede kaldı her günkü sesin Unutulmuş güzel şarkılar için Bu kar gecesine uzaktan, yoldan Rüzgar bir ta eski Anadolu'dan Sesi nerede kaldı kar içindesin Ne sabahtır bu mavilik ne akşam Uyandırmayın beni uyanamam Kaybolun sevdiklerimiz aşkına Allah aşkına Gök deniz aşkına Yazsın üstümüze kar Buram buram Buğulandıkçı yüzü her aynanın beyaz dokusunda bu saf rüyanın Gözünü tek tenha bir kamış Sırf unutmak için Unutmak için ey kış Büyük yalnızlığını dünyanın